Merhabalar. Güneşin hiç batmadığı imparatorluğa hoş geldiniz. Bugün hep birlikte bu imparatorluğu tanıyacağız. Daha doğrusu sömürge imparatorluğu. Bu imparatorlukta güneş hiç batmaz. Garip değil mi? Bu imparatorluğun yaklaşık dünyanın her meridyeninde toprakları bulunduğu için güneş hiç batmaz. Evet, sanırım bildiniz. İngiliz İmparatorluğu. İngiliz İmparatorluğu'nun zamanında kurulan başka sömürge imparatorlukları da vardı. Ama en geniş sömürgelere sahip olan imparatorluk oydu. Şuna bakın. Şuna bakın. Bir de şu deve bakın. Aradaki fark göründü diye düşünüyorum. Evet, anlatmaya gerek yok. Gördünüz ama yine de rakipleri bulunuyordu. Mesela Rusya. İşte o yüzden İngiliz İmparatorluğu müttefik edindi. Bilin bakalım kim? Osmanlı İmparatorluğu. Rusya'ya karşı savaşması için bir silaha ihtiyacı vardı. O silah da Osmanlı'ydı. Çünkü hasta bir imparatorluktu. Yıkılmak üzereydi. İngiliz İmparatorluğu Osmanlı'nın yıkılışını yavaşlatmak istiyordu. Çünkü Osmanlı İmparatorluğu yıkılsa ne olacağını biliyordu. Yıkıldıktan sonraki o geniş toprak ve güç boşluğunu en yakın devlet Rusya'ydı. Ve bunu kesinlikle kullanacaktı. Bunu engellemek istiyordu İngiltere. Yoksa rakibi büyüyecekti. Rusya da düşündü ve dedi ki ben gücümü ispat edeceğim kardeş. Ve dediği anda Osmanlı ve Rusya Kırım Savaşı gerçekleşti ve dediği anda kaybetti Rusya. Kaybettikten sonra müttefik arayışlarına girer. Osmanlı, Japonya ve diğer devletlerle müttefik olmaya çalışır ama başaramaz. Ve karşısında hep İngiliz İmparatorluğu'nu bulmuştu. Geldi sıra ekonomiye. Britanya'nın doğudaki ticaretinden bahsedelim. Doğudaki ticareti çok iyiydi. East India Company yani Doğu Hindistan şirketi Britanya'ya pek çok konuda yardım etti. Savaşlarda, ekonomik konuda. Aynı zamanda Çin'le afyon ticareti yapıyordu. Paranın yerlerde bulunacak kadar bol olduğu bu dönemde Çin ayağa kalkar ve der ki yeter lan bu ne ya İngiltere, bu seni rahatsız edecek ama vergi, İngiltere der ki vergisi sıkıntı yok, hallederiz. Çin'le afyon ticareti yapıyordu para. Hasbinallah. Yanlış söyledim arkadaşlar.